Merhaba sevgili dostum. Ebeveynlerin narsist olması çocuklar için çok zorlayıcı bir nokta. Bazı ebeveynler çocukları sadece ve sadece kendilerinin bir uzantısı olarak gördükleri için çocukların da ana amacı sanki onların her dediklerini yapmaları ve onlara tamamen uyumlu hale gelmeleridir. Ebeveyn narsistse çocuk için itaat etmek, boyun eğmek ve onun her dediğini yapmak dışında bir seçenek kalmıyor. Ve bu çocuklar enteresan bir şekilde ilerleyen dönemlerde de yine narsist karakterdeki ve narsist özelliklere daha çok meyledip onlara yönelmeye başlıyor. İnsan çocukluğunda en çok hangi ilişki modelini öğrendiyse yetişkinlikte de bunun profesyonelliği oluyor ve buna uygun, bu senaryoya uygun kişileri seçiyor. Narsist bir ebeveyn çocuğu kendi uzantısı gibi görüyor. Çocuğu savunurken bile aslında kendini savunuyor. Benim çocuğum diye başlayan cümleleri en çok narsist ebeveynler kullanır. Çocuklarla ilgili ellerindeki en güçlü bağ sevgi veya gönül bağı değildir. Suçluluk ve borçluluk bağıdır. Narsist bir ebeveyn yaptığı her şeyi büyük bir fedakarlık olarak çocuğa yansıtır. Çocuğu hayat boyu kendine borçlu tutacak şekilde bunları elinde kullanır. Çocuk ne yaparsa yapsın hayat boyu bir türlü borcunun bitmediğini düşünür. Aslında enteresan bir şekilde narsist bir ebeveyn belki de kendini bu kadar övmesine rağmen bir ebeveynden hiçbir zaman daha fazlasını yapmamıştır. Ama yaptıklarını o kadar çok allıya ballıya anlatır ki sanki dünyanın en iyi ebeveyniymiş gibi, en iyi anne babasıymış gibi kendini anlatır ve çocuk da bunu adeta inanmak zorunda kalır. Ebeveyn narsistse şu cümleleri görüyoruz onlarda. Ben olmasam diye başlayan bir cümle. Ben olmasam bu noktalara gelemezdin. Ben olmasam sen ayakta duramazsın. Ben olmasam senin başına neler gelirdi? Sayemde yaşıyorsun. Sayemde bu dünyadasın. Sayemde bu noktadasın. En çok da ne zaman kullanırlar? Onlara hayır dediğinizde, onlara sınır çizdiğinizde, onlara bir konuda dur dediğinizde. En çok da hangi dönemde karşı karşıya kalırsınız? Evlendiğinizde. Ebeveyniniz narsistse hemen sizden beklediği itaatkarlığı, boyun eğiciliği eşinizden de bekler. Ve genelde de zaten ona uygun kişileri tercih etmenizi ve seçmenizi ister. Çizdiği profil hep şudur. İtaat etsin, kuzu gibi olsun, boyun eğici olsun, bana uyumlu olsun. Yani git kendin gibi birini bul. Ama ne yazık ki e, Anadolu'da bir söz vardır ya, gelin kaynananın toprağındandır diye. E, Freud da benzer bir şey söylüyor. Herkes döner dolaşır işte ebeveynine benzeyen biriyle evlenir gibi. Doğruluk payı da var, tartışılacak birçok alan da var ama bu sözler çok kıymetli. Ve şema terapi şunu da söylüyor aslında. Anne babanızla kurduğunuz ilişkiyle yetişkinlikte bunu sürdürecek kişiyi seçersiniz. Üçüncü kitabımda şöyle diyorum.
Çocukluğunuzda kurduğunuz ilişki modelleri bugünkü ilişki modellerini yağlı boya adeta resmi gibidir. Yani gidip dönüp dolaşıp ona benzer insanlar seçiyoruz. Anne babamızdan hangisi narsistse o cinsiyette paralel olan biriyle seçiyoruz. Narsist bir annemiz varsa muhtemelen narsist birini seçebiliyoruz. Ya da bizim gibi bağımlı, eş bağımlı olacak birini seçiyoruz. Anne babalar bu konularda çocuklarını başka birine kaptırmak ya da onlar üzerindeki otoritenin başka birinin eline geçmesiyle ilgili büyük bir kaygı yaşarlar ve bu kaygıdan dolayı da evliliğin ilk yıllarında çocuklarıyla bir savaş haline, çocuklarının eşleriyle bir kavga haline geçerler ve çocuklarda da şu oluşur. Çocuk annesiyle eşi veya babasıyla eşi arasında kalmaktan dolayı kimseye yaranamaz. Çünkü iki taraf da kendi tarafından kendi doğrusunu sürdürmeye çalışır. Kimseye yaranamaz. Muhtemelen bir süre sonra içine kapanmaya, ya pasif ya agresif moda geçmeye başlar. Ebeveynlerden biri veya her ikisi narsistse genelde biri narsist oluyor. Çocukta oluşan en net bağ boyun eğicilik dedik, bir de bağımlılık. Çocuğa o kadar çok inandırılmış ki bensiz olamazsın diye çocuk adeta bu narsist vitrinden, kendini bu kadar öven, ön planda tutan vitrinden kopamaz. Koptuğunda kendini boşlukta hisseder ya da yoğun bir suçluluk duygusu içine kapılır. O kadar yoğun bir suçluluk ki sanki dünyanın en hayırsız evladı gibi hisseder. Narsist anne veya baba da zaten ona bunu bal gibi hissettirir. Kendisinin hissettirmesinin dışında bütün akrabaları örgütletip adeta çocuğun üzerine bu duyguyu vermek için yollar. Neyle karşılaşırız orada? Şunu görürüz ki anne baba çocuğu eskisi gibi kullanamadığında o baskıyı arttırır ve geleneksel yollara başvurur. Küsmek, darılmak, suçlamak, sütünü helal etmemek, emeğini sürekli yüzüne vurmak gibi. Narsist bir ebeveyn bir verir ama bin anlatır. Aslında sadece ebeveynler değil. Narsist bir birey de aynısını yapar. Kendini öyle bir anlatır ki, öyle bir över ki, öyle bir yansıtır ki dünyanın en mükemmel insanıyla birlikte olacaksın gibi bir tabloya seni adeta sürükler. Biraz buna yönelebilirsin. Özellikle bağımlı bir tarzın varsa ya da mükemmelliyetçi bir tarzın varsa bu tuzağa düşebilirsin. Bağımlı insanlar bu yüksek verimle, yüksek vitrinle, büyük bir güç gösterisiyle hayatlarındaki kurtarıcıyı bulduklarını düşünürler. Mükemmelliyetçi ise kendini böyle mükemmel ve kusursuz gösteren bir narsistin tam aradığı insan olduğunu düşünür. Ruh ikizimi buldum der. <laughs> Ama ruh ikizi mi, ruh öküzü mü onu bilemeyiz. Sadece şuna dikkat etmek gerekiyor. Hayatın olağan akışı dışında bir insan kendini anlatıyorsa, övüyorsa, kendisiyle ilgili anlattığı şeylerin tümünde bir övgü, bir başarı, abartılı bir ahlaki değerler, kurallar, adalet, iş başarısı, akademik başarı varsa buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi baştan bunlar bazen görünüyor aslında. Kişi kendini öyle bir anlatıyor ki ikinci görüşme olmuş. Soruyorum bazen danışanıma. İki görüşmedir ne yapıyorsunuz? Hep kendini anlatıyor diyor. Şöyle başarılıyım, böyle başarılıyım. Eski ilişkilerde diyorum hep başkası suçlu.
Çok değer verdim, işte kıymetimi bilmedi. Hep insanlar bana aynı şeyi yapıyor. Ben aslında çok düzgün, çok dürüstüm ama hep insanlar bana kazık atıyor gibi. Hep başkasını suçluyorsa ya da sen hep başkasını suçluyorsan yine problemin senden kaynaklandığını ve senden başladığını unutmanı istemiyorum. Bu hayatta hep aynı şeyleri yaşıyorsak bu bizim senaryomuzla ilgili. Biz oyuncuları değiştiriyoruz ama senaryo değişmediği için Ahmet gidiyor, Mehmet geliyor, Ayşe gidiyor, Fatma geliyor. Hep aynı insanlarla karşılaşmak kader değildir. Fark etmediğimiz bir bilinç dışı eylemler bütünüdür veya bir şemayla ilgili bir şeydir. İşte bir narsist ebeveyniniz varsa da muhtemelen ilerleyen dönemlerde bağımlılıkla ilgili ya da narsistlikle ilgili ilişkiler yaşamaya başlıyorsunuz. Kendinizi sürekli birilerini memnun etmeye, birilerine sürekli kendinizi ispat etmeye çalışırken bulabiliyorsunuz. Siz de bir narsist olabiliyorsunuz. Narsistin narsist çocuğu veya bağımlı çocuğu daha fazla olabiliyor. Kişi kendini sürekli bir ispatlamak, yüksek bir vitrin, yüksek bir başarı, yüksek bir ayrıcalıklı ve farkındalık ve farklılık olarak yansıtmaya çalışıyor. Bağımlı olan çocuk ise sürekli sığınacak bir liman, memnun edilecek birinin peşinde koşmaya başlıyor. Ebeveyn narsistse her türlü yola başvurur. Önce suçlu hissettirir. Sonra borçlu hissettirir. Olmadı sonra sürekli psikosomatik hastalıklarıyla seni sürekli kendine mecbur kılar. Sen sürekli ebeveynine ilerleyen dönemlerde ebeveynlik yaparken bulacaksın kendini. Sürekli seni taciz edecek. Sürekli suçlu hissettirecek. İstediği olmadığında bütün akrabaları örgütleyip senin üzerine salacak. Bunları tabii şöyle de ayırtmamız gerekiyor. Çünkü ben bunu daha önce de bir videomda belirttim. Narsistik özellikler başka bir şey, narsistik bozukluk başka bir şey. Ama her ikisi için de söyleyeceğimiz şey şu ki, bir narsistle birlikteyseniz iki temel şeyi kaçırmayacaksınız. Bir, çok güzel bir duruşunuz olacak. Ve narsist kendi kendine şunu diyecek. Ben Serhat Yabancı'yı manipüle edemiyorsam ya onunla ilişkimi keseceğim ya da ona saygı duymayı öğreneceğim. Ona bunu söylettireceksiniz. Senin bir duruşun olacak, senin bir sınırın olacak. O sürekli taciz edecek, esnetmeye çalışacak, suçlayacak. Sen çok hassasın diyecek, sen çok bencilsin diyecek. Canım bunda da ne var, sen de bu kadar hassas olma diyecek. Ama sen net olacaksın. Sınırların konusunda net olacaksın. İkincisi, yaşadığın olaylarla ilgili duygularını söyleyeceksin. Kırıldım, üzüldüm, bana şöyle yaptın, bana böyle yaptın. Bunları demekten çekinmeyeceksin. Sen bunları söyledikçe karşıdaki eninde sonunda yaptıklarıyla ve yaptıklarının karşıdaki üzerindeki etkileriyle yüzleşmeye başlayacak. Zaten bunu sürekli söylüyorsan bir süre sonra sen de otomatiğe bağlayıp sürekli söylemeyeceksin. Diyeceksin ki bak üç kere uyarıyorum hala yapıyorsun. Beni çok kırdığını söylüyorum hala yapıyorsun. Sen de artık o söylemleri eylemlere çevirmeye başlayacaksın.
Narsistlerle birlikteysen veya narsist bir arkadaşın varsa veya narsist bir ebeveynin varsa sınır çizmekle ilgili korkmayacaksın. Sınır çizmekle ilgili seni en çok manipüle eden iki şey vardır. Bir, suçluluk ve borçluluk. İki, dışlanma ve yalnız kalma korkusu. Bağımlı tarzda bağlanan insanların en büyük korkuları kendi başlarına bir şey yapamayacaklarına inanmalarıdır. Narsist ebeveyn de zaten bu şekilde yetiştiriyor. Ben olmadan hiçbir şeysin diyor. Ben olmadan sen hiçbir kararı alamazsın diyor. Her şey benim kontrolümde olacak. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Ya öyle narsist ebeveynlerle tanıştım ki adam gelmiş profesör olmuş. Annesi ilkokul mezunu, küçümsediğim için söylemiyorum. Ama annesi hala adamın her şeyine müdahale ediyor veya kadının her şeyine müdahale ediyor. Kadın veya adam hala annesinin sözünden çıkamıyor. Anne orada hala o narsistik egosunu tatmin ediyor. Neden sınır çizemiyorsunuz dediğim zaman da işte üzülüyor, kırılıyor, tansiyonu çıkıyor, şekeri çıkıyor. Çıksa ne olur? Orada ne çıkıyor devreye? Biz bizimle ilgili olmayan konularda o kadar çok sorumluluk almışız ki, başkasının tansiyonundan dolayı kendimizi o kadar çok suçlamışız ki, başkasının ihtiyacından dolayı bunu kendimize o kadar çok görev yapmışız ki, aradan yıllar geçse de elli yaşımıza gelsek de hala birilerinin sanki sorumlulukları bizim üzerimizde gibi hissetmeye başlıyoruz. Onlar narsistliklerini besliyor. Biz de aman yeter ki benim kulağım rahat olsun, beni suçlamasın diye elli yıldır kendimizi böyle rahatlatmaya çalışıyoruz. Ama ne dedik? Bir yerden sonra o yorgunluklar ve o kırgınlıkların hesabını kimseden soramıyoruz. İstediğimiz kadar alacaklı olalım, hiçbir borçlu kendini <laughs> borçlu hissettirmiyor ve unutmayın ki borçlu hiçbir zaman alacaklısını sevmez. Bu konuyla ilgili özellikle son kitabım, biliyorsun son kitabım yeni çıktı, iki ay oldu ve müthiş gidiyor. on dördüncü baskıyı da yaptık. Bu konuyla ilgili Zihin Tuzakları kitabımdan, oradaki güzel bölümlerden faydalanabilirsin. Başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı unutma. Hoşça kal.